Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, arka sol teker rulmanımız ses yapmaya başlamış. Ustalarımız kontrolünü yaptı. Sağ arka tekerde ses yok. Solda ses var. Daha sonra arka teker değiştikten sonra rulmanı ön tekerleklerde gene kontrol edilecek. Varsa bir problem yapılacak. Evet arkadaşlar, böyle farklı şeyleri sizlere gösteriyoruz. Ben motorcuyum biliyorsunuz. Gemilerde de baş mühendislik yapıyoruz. Ama her şeyin bir servisi var, ustası var. Ustaların da yedek parçaları, ekipmanları var. O yüzden profesyonel insanlara bakımları yaptırın. Arabalarda yapılan bakımlar çok önemli. Yanlış yapacağınız herhangi bir hata ailenizin ya da başkalarının hayatına da mal olur. Bu çektiğimiz videolar sizin aranızda bir problem olduğu zaman neler olduğunu, nasıl yapıldığını sadece merak eden arkadaşlara göstermek için arkadaşlar. Değişecek olan kit bu şekilde arkadaşlar. Evet, şurada sekmanımız var, rulmanımız var. Evet, yuvaya giriyor. Bu şekilde sökülüyor. Konik rulmanımız var arkadaşlar, tekerin yükünü taşıyan. Bu şekilde parçaları değiştirecek arkadaşımız. Set halinde biraz sonra göreceğimiz. Burada da sökme takma aparatları var. Şu an aparatları monte ediyor. Çektirme görevi yapacak. Bizim gemide kullandığımız gibi hidrolik çektirmesi var. Hidrolik çektirme geriye doğru ittiğinde rulmana ulaşacağız. Diski çıkardılar. Muhafaza saçları, fren balata sistemleri çıkarıldı. Evet, hidrolik çektirmenin de karşılığından somunları sıkılıyor arkadaşlar. Evet Murat Ustam, ne diyorsun?
Evet abi, çıkıyor işte rulmanın gayet teknik bir şekilde hidrolikle, basınçla.
Evet, hidrolik basıncıyla kaç bar acaba?
Yani oradaki şey çıkma kuvvetine göre değişiyor. Saatten okumak lazım.
Evet, sökene kadar hidrolik basıncımız zaten müsait. Arkadan boşluğunu tekrar alıyor arkadaşımız. Evet, hidrolik basıncı oluşturup öne doğru çektiriliyor. Tekrar basınç sıfırlanıyor. Arkadan kontra sıkılıyor ki sıkma boyu kurtarsın. Komple geldi arkadaşlar.
Az geçti şey.
Evet, bu şekilde ben de ilk defa görüyorum arkadaşlar. Daha önceden eski arabalarda çektirmeyle rulman çıkarılıyordu. Burada göbeğiyle beraber setmiş. Taksilerde de böyle mi ustam, yoksa
Değişiyor, arabaya göre değişiyor. Her arabanın farklı.
sadece rulman çıkanlar var mı? Evet, sadece rulman olanlar da varmış arkadaşlar. Böyle göbek takımı ile beraber değil, sadece rulmanı çıkanlar da varmış. Evet, bunun yenisi takılacak arkadaşlar. Komple set olarak rulmanın oturduğu yer kontrol edilecek, temiz mi? Evet, fren balata merkezimiz, yaylarımız, arka salıncağımız, amortisörümüz. Evet, yuva temizleniyor arkadaşlar. Havalı raspayla. Evet, FAK'ın malzemesi kullanacak. FAK, Eskayf rulman sistemlerinde güzel arkadaşlar. Evet, sökerken hidrolik çektirme kullanılmıştı.
Evet, takarken de hidrolik çektirmenin farklı aparatları takılıyor. Sökerken farklı, takarken farklı arkadaşlar. Evet, hidrolik aparatın farklı bağlantıları uygulanarak sökme işlemi yapılmıştı. Yeni malzememiz, rulman yatak malzemesi takıldı. Gene hidrolik aparatın sıkma yönünde kullanılacak malzemesi aparatlara takıldı. Göbek oturana kadar sıkıldı arkadaşlar. Evet, Kocaeli Körfez'de Uzman Oto'dayız arkadaşlar. Araçlarımızla ilgili arkadaşlar tüm bakım onarım işlemleri Volkswagen, Seat grubu, tüm binek araçların bakımlarını yapıyorlar. Motorundan mekaniğine aracınızla ilgili tüm bakımlar burada güvenli yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Aparatın ay parçalarını da söktüler. Evet, şimdi rulmanımız değişti. Göbeğiyle beraber söktükleri fren merkezi muhafaza saçlarını sırasıyla yerine monte ediyorlar arkadaşlar. Evet, işini bilen için, mesleğini bilen için her şey kolay, sadece dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Hata eksik olmaması için. Siz de meslek öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar bunun okuluna gidebilirsiniz, kurslarına gidebilirsiniz. Fakat okulda bitirseniz mutlaka pratik şart arkadaşlar. Gemilerde yaptığımız bakımlarda ne diyoruz arkadaşlar? Bilgi, beceri, tecrübe. Bilgi okul yolunda, kurslarla, farklı yollarla da öğrenilebilir. Sadece bilgi tek başına yeterli değil. Beceri, elinizde bu işleri yapmanız. Tecrübe de yaptığınız işlerde yaşadığınız zorluklar, işi öğrendikçe işin kolaylaştığını görmeniz. Bunlar da sizin için bir tecrübe arkadaşlar. Evet, diski de takıyor arkadaşımız. Bu disk fren sisteminde aracın durmasını sağlıyor arkadaşlar. Balatalar.
Balataları geçenlerde değiştirmiştin. İyi değil mi şu an durumu?
İyi abi.
Herhangi bir işlem yaptığınızda arkadaşlar, yani hazır sökülmüşken balatanızda ya da sistemle ilgili bir probleminiz varsa baktırtırın. Araçta yapılacak bakımlar daha güvenli kullanmanızı sağlayacak. Sizi yolda bırakmayacak aracınız. Aracımızdan rulman sesi gelmişti arkadaşlar. Değişik bir ses. Egzoza da benzetmiştim ama araba boşta çalıştırılırken gaz verdik. Aynı sesi duymadık. Murat Ustam sağ olsun bir sürüş testine çıktı. Rulman sesi olduğunu söyledi. Fakat hangi rulmanlarda problem var sırayla kontrol edildi. Arka taraf kaldırıldı şu an. Sağ arka tarafta problem olmadığı görüldü. Sol arka rulman problemliydi. Ustamız sağ olsun onu şimdi sıfırıyla değiştirdi. Evet, bunlar tekerlekleri bağlama yerleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içeride freze de yapmışlar herhalde. Ön tekerlekle beraber standart galiba. Evet, diskin üzerine tek cıvatayla diski tutturdu arkadaşımız. 5 tane de cıvatayla bijon cıvası diyoruz arkadaşlar bunlara. Şimdi işler kolaylaştı. Şarj aletlerle evet, tekeri çevirdiğimizde rulman sesi vardı arkadaşlar. Şimdi döndürelim. Herhangi bir ses kalmadı gördüğünüz gibi. Sağ arka tekerde de aynı şekilde kontrol yapılmıştı. Araç sehpaya kaldırıldı. Ortada da kaldırma sistemi var. Arka tarafı kaldırdılar. Aynısı şimdi ön tarafa yapılacak arkadaşlar. Aracın altı gene kontrol edilecek. Daha önce karda sıkıntı olan yerler olmuş. Onları da bir kontrol edecekler. Aşama aşama devam edeceğiz.